Doğu Türkistanlı Müslümanlara destek vermek için dün akşam İstanbul'da protesto gösterileri düzenlendi. AK Parti İstanbul İl Gençlik Kolları üyeleri Çin Konsolosluğu önünde iftar yaptı. Anadolu Gençlik Derneği üyeleri ise Fatih Camii avlusunda Çin'de hayatını kaybeden Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kıldı.
Duaları kabul etti. AK Parti İstanbul İl Gençlik Kolları düzenlediği iftar organizasyonuyla Doğu Türkistanlı Müslümanların oruç tutmasına izin vermeyen Çin Halk Cumhuriyeti'ni protesto etti. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Sarıyer Tarabya'daki Başkonsolosluğu önünde toplanan AK Partili gençler burada oruçlarını açtılar. Konsolosluğun bulunduğu sokağa yer sofraları kuran gençler yanlarında getirdikleri simit, peynir, hurma ve suyla iftarlarını yaptılar. Doğu Türkistanlı Müslümanlar için dualar eden gençler zaman zaman attıkları sloganlarla yapılan zulme tepki gösterdiler.
Bugün burada zalimle mazlum arasında her zaman mazlumun yanında olduğumuzu bir kere daha haykırmak, Çin devletinin insan haklarına aykırı bu girişimlerini protesto etmek için toplandık.
Yapılan iftar organizasyonunun ardından grup dağıldı. Anadolu Gençlik Derneği İstanbul Şubesi üyeleri ise Fatih Camisi avlusunda toplanarak Doğu Türkistan'da yaşananları protesto etti. Kur'an okunmasıyla başlayan protesto eyleminin ardından Doğu Türkistan'da hayatını kaybeden Müslümanlar için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
AGD İstanbul Şube Başkan Vekili İbrahim Kalaycı yaptığı açıklamada Doğu Türkistan'da olup bitenlerin dünya kamuoyuyla paylaşılmasına imkan verecek tarafsız gazetecilerin ve gözlemcilerin bölgeye gitmesi gerektiğini söyledi.